Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir dört Egea'nın rampa testine geçiyoruz. Yapacağız. Ee, şu an göl başındayız. Kepekli rampası var. Bayağı dik bir rampa. Orada deneyeceğiz şimdi Egea'yı. Aracımız bir dört Egea iki bin yirmi bir model doksan beş beygirlik motora sahip arkadaşlar. Şurada kepekli rampası var önümüzde. Bakalım orada bayılacak mı bayılmayacak mı? Çünkü ben performansını sevmedim. Daha sonra Etlik'teki o yüksek çok dik yokuşa geçeceğiz arkadaşlar. O yokuşta da deneyeceğiz Egea'yı. İkisini de kıyaslarsınız artık. Gece olması güzel. Devri, hızı falan rahatlıkla görürsünüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi Dikmen Kepek, ya Gölbaşı'ndan Dikmen'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gölbaşı'ndan Dikmen Kepekli rampasına doğru gidiyoruz. Yani o sert yerleri var bu rampanın. Oralarda kaça düşecek? Ben çünkü hiç sevmedim. Bugün bana saç baş yoldurdu Egea rampa test çıkışlarında. Çok bayılıyor. Benzinli olmasına rağmen bu arabada tüp yok. Benzinli bir araba ama yine de bayılıyor arkadaşlar. Şimdi yol açılıyor. Yol açılsın, başlayalım. Evet. Yol açıldı. Arkadaşlar kaptırmaya çalışacağım. Yani arabayı düşük devirde kullanmayacağım. Yüksek devirde kaptırmaya çalışacağım. Yine de kaça düşecek? Şu an üçüncü vitese attım. Şu an üçte tırmanmaya başlıyoruz. Bakın vites üçte. Görünmüyor ama vites üçte. Megan git abi. Sıkıntılısın. dörde çektim arkadaşlar. dörtte çıkıyor. Hıza bakın. Gözünüz hızda olsun. Burası Dikmen Kepekli rampası. Ee, dördüncü vites. beşe atıyorum. beşe attım. beşte gidiyor şu an. Yani trafiğin hızına göre tabii, her şey şey değil. Rampayı tırmanmaya başladık arkadaşlar. Etli'yi de deneyeceğim. Ben sevmedim Egea'nın performansını, rampa performansını. Şu an abi çekil. beşten dörde çekiyorum bayılmasın diye. Yani yokuşu olabildiğince hızlı çıkabilsin diye. dörde çektim. Şu an vites dörtte. beşi istiyor. Şu an beşe atıyorum, attım. beşe aldım arabayı. beşinci viteste tırmanıyoruz. Kepekli rampasını. Ayağım son gaz arkadaşlar. Dip gazda çıkmaya çalışıyorum şu an. Çıkıyoruz.
Vallahi dip gaz tırmanıyorum arkadaşlar hiç acımadan. Abi benimle yarışıyor mu? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki ya. Bura dik bir yokuş arkadaşlar. Öyle dandik dundik küçük bir yokuş değil. Dikmen rampasını çıkıyoruz. Beşinci viteste çıkacak mı bakalım. Yani kötüledik ama fena da sayılmaz ya. Öyle kötü de performans sergilemedi arkadaşlar. Evet, Dikmen rampasını bitirdik. Şimdi hadi Etlik'e gidelim. Etlik'teki o dik yokuşa. Güzel çıktı Dikmen Kepekli rampasını. Egea rampa testi. Arkadaşlar evet, Etlik yokuşuna geldik. Acaba klima açıkken mi çekmiyor? Bakın şimdi klimayı açtım. Klima açılsın. Çünkü giderken hep klima açıktı gündüz. Ben performansını sevmemiştim. Şimdi bir de Etlik'teki bu rampanın performansını test edelim bakalım. Nasıl çekecek, nasıl şey yapacak. Zaten ileride belki de Ankara'nın en dik yokuşlarından bir tanesi var. Onu da görmüş oluruz arkadaşlar. Ay. Şimdi o yokuşa gelelim. Orada göreceğiz arkadaşlar. Siz de şöyle bakın. Şurada dik. Buradan başlıyor zaten. bir, ikiye çektim şu an. Klima açık. üçe attım. Şu an bayılma yok. Gündüz niye bayıldı o zaman bu araba? Şu an gerçekten bayılma yok arkadaşlar. Üçüncü vitesteyim. Şunlar devam etseler bassam gidecek yani. Bassam giderim. Şimdi bastım son gaz. üç. Yiyor mu? Yiyor.
Ama o da yiyor. Eski araba o. yirmi beş yaşında o araba. Dur şimdi şu ileriki yokuşta anlarız. Buralarda çok anlamadık. Biraz sonraki yokuşta anlarız. Ne var oğlum burada da kırıyorsun? Ya ne var? Hadi. Vitesleri size söyleyeceğim arkadaşlar attığımı. Yani yalan söyleyecek halim yok. Zaten övmüyorum arabayı ben. İster alın ister almayın, ister sevin ister sevmeyin. Bana güçlü gelen size güçsüz gelir. Size güçsüz gelen bana güçlü gelir. Öyle şeyler olabilir. Şimdi şu ışık bir yansın. Yandı. İkiye çektim. Gidiyor, gayet güzel gidiyor. Klima da açık. Ah, şu yokuş işte arkadaşlar. Şimdi ışıklarda duracağız ya. Şu an dördüncü vitesteyim. Megane'ı da geçtik. Şu rampayı merak ediyorum ben arkadaşlar. Önümüzde ışıklardan sonraki var ya. Zaten en önde durduk, hızlı biz kalkacağız. Sağdan kalkayım ben ya. Sağ her zaman akıyor. Şöyle duruyum. Ha, şu önümüzdeki yokuş var ya arkadaşlar, bak motor dönmedi de. Oraya dönen var mı? Şu an yok. Şu önümüzdeki yokuş var ya, orayı test etmek istiyorum ben. Orayı çok merak ediyorum şimdi ben Egea'nın performansını. Çünkü bir sürü araba orada bayılıyor. Çok kötü dik bir yokuş.
Geldik. Kaç? dokuz, sekiz, ışığa bakın. yedi, altı, beş, dört, üç. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Kaptırarak bir çıkalım bakalım. Şu ne? Bak bu da yardırdı. Suzuki yardırdı vallahi. Bağırtıra bağırtıra çıkıyor. Şimdi ben de ikiden üçe attım arkadaşlar. üçte eh yani dördü yemez yani. üçte şey yapıyor da şu an kaptırıyor. Tofaş da üçte çıkıyor burayı zaten. Ama şu neyse o basmıyorsa bayağı bayıldı. Suzuki basıyordu, bak Suzuki yiyor arkadaşlar. Klima da açık. Gördünüz mü? Şu an üçüncü vitesteyim ben. dörde çektim Egea'yı. bir dört Egea'yı. Fena değilmiş ya. Ben abartmışım biraz çekmiyor diye. Test edince fena olmadığını fark ettim arkadaşlar. Belki de beklentim çok fazlaydı. Böyle bastım mı uçacak, gidecek, fırlatacak, şey olacak. Öyle şey beklentilerim vardı. Belki de ben beklentimi yüksek tuttum. O konuda şey oldu. Evet, Egea'nın rampa çıkış testi yaptık arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.